Selamlar çok değerli Valiant izleyicileri. Haftalık set videomuza hepiniz hoş geldiniz. Abi elim ayağım titriyor. Set at vol beş milyar bilmem kaç işte arkadaşlar. Bugün çok nadir yaptığım bir şey yapacağım. Görünmez set yapacağım. Şöyle bir bakıyorum da Nautilus alır da birinin üstüne koyup iki yumruk atıp görünmez olursak geri kalanın hiçbiri göremez biz arkadaşlar. İki yumruk atar atar görünmez oluruz ama tabii ki evdeki hesap çarşıya uyar mı bilmiyorum. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Umarım güzel bir video olur. Umarım eğlenceli, hype'lı. Sett redime ward atar mısın? Oğlum ben top lane'im. Burada blue var lan. Blue mu demeye çalıştı? Blue mu? Sorayım bir arkadaşlar. Çünkü gider atarım yani. Red'ine de atarım. Jungle'ım istesin yeter. Hah tamam. <laughs> Neyse arkadaşlar. Bugün Valide Hanım geldi eve. Çat kapı. Ya bir neden öyle bir şey yaptı bilmiyorum. Bak şimdi ben bekar bir erkeğim. Ev müsait olmayabilir, bir şey olabilir. Böyle şeyler yapılmaz. Anneciğim buradan izliyorsan videoyu öncelikle onu söyleyeyim. İkinci olarak tabii ki bir azar işittim bu evin haline. Sen hiç temizlemiyor musun bu evi? Biraz toz olmuş ev arkadaşlar. Ben de vakit bulamadım falan. Neyse. İçeriden bir, bir hey, heyleri üzerinde bana böyle patlamaya yer arıyor. Abi pantolonlarımı getiriyor. Sen bunları giyemiyorsun değil mi artık diyor. Yok anne dedim, kilo aldım artık o pantolonlar bana olmuyor. Tamam diyor, onları katlıyor falan. En son şunu çıkarttı üstündeki. Ben sana bunu aldım niye hiç giymiyorsun dedi. Dedim giydim anne falan. Hayır dedi, giymedim, ben videolarda görüyorum dedi. Anneciğim eğer izliyorsan buradan da ellerinden öpüyorum. Devam arkadaşlar. Bazen yapacak bir şey yok, böyle selam gönderme gibi oluyor ama. <laughs> Şimdi <clears throat> Gangplank. Minyon falan çok umurumuzda değil arkadaşlar. Böyle bir takasa girebiliyorsak gireriz. Ama ya ağzıma da etmezsin ya. Ne kadar bozuk karaktersin ya. Hesap hesap sormana gerek yok. Ağzımı burnumu kırdın kardeşim. Oh, oha oha ya. Bilerek Doran e, şeyi başladım. Yüzüğü var. Lan. Lan. <laughs> Ulan var ya. Allah'tan enayi geldi. Normalde o kadar. Sırf dürtebilmek için bu salak takaslara giriyor. Yoksa G P'ye yaklaşamıyorsunuz bile arkadaşlar. Aa, enayi çıktı bu, ben gidiyorum. Güzel güzel, ben buradan bir kasarım şimdi. Tamam süper. Gold Elo'dayız bu arada arkadaşlar. Bu ge- Gold bir Gangplank. Bugün yine uyku düzenini bozdum bu arada arkadaşlar. Gözler mözler benim simsiyah, anlamadım sebebini. on bir saat uyumuşum. Ben normalde maksimum yedi ile sekiz saat arasında uyurum. yedi buçuk saat falan benim şeyimdir. Ulan gece üçte yattım ki o da Rengar videosunda normalde uykuyu düzene soktuk biliyorsunuz. Geri bozuldu. Bir uyandım öğlen iki, iki buçuk. Ne oluyor oğlum dedim ya. Ben bir de şöyle uyanırım bak. Böyleyim ya mesela, uyuyorum ya. Ananı sikeyim dedim. Uyandık mı yine? Direkt kalkarım, hiç yatakta böyle vakit kaybeden falan biri değilimdir arkadaşlar. Öyle yatakta Instagram'da takılayım bıcı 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 falan. Öyle şeyler yoktur bende. Direkt kalkarım böyle Terminator gibi uyanırım böyle zonk diye. Yani niye böyle oldu? Depresyonda da değilim ki. Normalde depresyonda insanlar çok uzun süre uyur. Niye böyle oldu anlamadım. Lan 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 lan. Aa! Flash'ım yok oğlum.
Ya bu, bu ne biliyor musunuz? Bak şu yaptığım hareket, ben flash atacaktım adama, tutacaktım. Ghost'la buradan dövecektim. Dalgınlığıma gelmiş. on bir saat uyudum ya arkadaşlar, o yüzden. Tamam be kardeşim. Tamam be kardeşim. Tamam be kardeşim. Yeter be. Şöyle bir kapatalım. Süpersin be. Süpersin be Evelynn. Süpersin be. Vallahi bir şey diyeyim mi? Şu biraz önceki yaptığım hareket yani hani flash'ım var zannediyorum. Biraz önce attım oğlum. Kendime geleyim şöyle. Tamam arkadaşlar. Bu saatten sonra hata yapmam. Bak kendimi de tokatladım. Yeter daha ormansız oynayamıyor musun sen mi? Oğlum adam yeni geldi. Ayrıca first blood aldım ben senden. Sen. Aa. Oo tamam, bu kışkırtmaya döner bura. Ben size söyleyeyim. Ben bu çocuğu fışkırta fışkırta kışkırtırım burada. <laughs> Tamam. Güzel. Şuradan bir tane alır mıydık? Yok ya, daha beş değil, açılmıyor bile canı. Ee, hiç sıkıntı yok. Haydi let's go, kaçalım gidelim arkadaşlar. bir v birde first blood verdin, şimdi açıldın öldün. Her hatanı söyleyeyim mi böyle dedim arkadaşlar. Bakalım ne diyecek. <laughs> Late'de söylerse. Oo! Ya işte benim adamım ya. Şuradan görünmeden şöyle şuralara bir geçebiliyor muyuz? Gördük mü lan? Göründük herhalde arkadaşlar. Tamam. Pislik. Patlat bakayım enayi seni. <laughs> Tamam, late'de söyleyeyim ben onun hatasını arkadaşlar. Bayılıyorum böyle adamlara ya. Özgüvenli adam iyidir. Özgüvenli adam iyidir. Ne oldu kanka? Niye korkarak oynamaya başladın? Gel. Ah, Q farm'a geçtin. Pislik. Şimdi böyle takasa girdik ya arkadaşlar. Bak şimdi birazdan ne yapacağım ben buna. Birazdan elli saniye sonra bu. Aa sen altı oldun. Ha şu minyonu bekliyoruz, tamam. <laughs> Bu arada onun neden bu kadar hızlı geldi de benim daha kırk saniye var. Bu rün mü girmiş acaba? Tamam. Birazdan hatalarını söyleyelim arkadaşlar bu kardeşimizin late'de. Seviyorsunuz değil mi bunun gibileri? Ben bunun gibi enayileri sevdiğinizi biliyorum arkadaşlar. Dayak yiyip yiyip konuşan. Hani sokakta döversin böyle, yerde böyle yumrukluyorsundur, hala küfrediyordur. Senin ananı şöyle yapacağım. Aa vurma. Senin ananı şöyle yapacağım. Aa vurma yapıyorlar ya arkadaşlar. <laughs> Bu işte. <laughs> Tamam. Ben burayı ittirebilir miyim? Aa büyük minyon wave'i. Dur bakayım, hemen ittirelim hızlıca. Oğlum Evelynn'in jungle'ına girip şey yapmışlar lan. Kaç Evelynn kaç. Bam bararararam. Buraya falan flash atmamıştır değil mi? Şimdi şunu almaya çalışacak, bir dakika. Ne? Hmm. Oh bir an dedim ki bak yine flash'ı bilmem neyi boşu boşuna verseydim bu sefer bu sefer çıldırırdım. Tamam, görünmez yapacağız da bunu, bu oyunun hakkı arkadaşlar Sinsi Pençe Valiant Special'dır. E, haberiniz olsun.
Sen daha fıçı patlatamıyorsun ya. Sen ya aa sen var ya sıçtın oğlum. Burada ben senin kemiklerini kıracağım şimdi. Yine bir hata yaptı arkadaşlar. Hop. Bum. Hemen şöyle bir dövdük. Adam mesafesini koruyamıyor. Benim E-skill'in mesafesini anlamıyor. Farkında mısınız? Ben hayatımda bu kadar kötü bir Gangplank'e karşı oyun oynadığımı hatırlamıyorum. <laughs> Oğlum sen... Tövbe. Ah şunlar hep tehdit işte. Şu, şu, şu fıçılar var ya. Fıçıları getir. Aa Kha'Zix yok. Hmm. Patlıyor. Şimdi sıçmadın mı sen? Bir şey diyeyim mi? Bunu öldürüp ölmedik mi burada? Bakayım ne kadar para var. E farm alamıyorsun kanka. Abi de ölmedim. Oğlum sen sıçtın. Sen sen sıçtın burada. Ben sana söyleyeyim G P. Balını mı? <laughs> Ya kendini rezil etme işte. Hiç sesini çıkartma. Eziliyorsan kasılmaya çalış oğlum. Yani bu hani lane kazanmak kaybetmek bu böyle bir şey değil ki arkadaşlar. Her lane'i alamazsın. Ben de kaybediyorum. Lane her zaman kazanılan bir şey değil ki. Hata yaparsın. <laughs> Ay ah be kardeşim. Ah be kardeşim. Allah anana babana yardımcı olsun ya valla. Karep dedi. Beyler sur vermeyin. Şu video çıksın. Kendini dışarıdan bir seyretsin. <laughs> Vallahi izlesin arkadaşlar kendini. G P bak bu videoyu izliyorsan hatalarını dışarıdan bir gör. Birazcık hataları kendinde ara bu hayatta. Çünkü öyle değil. Senin dediğin zannettiğin gibi değil yani bu hayat. Devam arkadaşlar. Şimdi bunun flash'ı gelmiştir biliyor musunuz? Uuu, double barrel kombosu falan yapıyorsun. Wow, amazing. Aha, Kha'Zix geliyor. Kha'Zix gelecek mi? Şuradan bir anda çıkar mı karşımıza? Aha geldi. Oy W yok, bir dakika, dive miyiz burada? <laughs> Ulan var ya. Ya <laughs> yemin ediyorum dalga geçerek oynuyorum da umarım fark ediyorlardır. Ölebilir miyiz bu arada? Bir dakika arkadaşlar.
Ama kanka git, ben burayı tek alacağım. Hah, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Tamam, Nautilus'u falan kesin abisi orada. Ben şurayı bir alayım arkadaşlar. Yine bölündü para, yine bölündü. Her türlü böldüler buradaki parayı. Oğlum kestiniz değil mi? Tamam, bizimkiler bu yirmi iki skor ne oğlum? Aga ne öldü G P diyor. <laughs> Kanka bu site'den gidin be. Vallahi bu site'den gidin ya. Ben bunu yerim ki bunun yanında. Tamam. Git diyorum oğlum, gelme ya. Gelme, bu kadar zor değil ki bunu anlamak. Abi istemiyorum. Gitse ben zaten yapacağım yapacağım buradan da arkadaşlar. Sadece elimden bir şeyler çalıyorlar. Takımımdan uzak durabilmek için efor sarf ettiğim oyunlardan hiç haz etmiyorum. Vallahi bak. Salın abi beni. Ne olur yalvarırım salın beni. Ne kadar para lazım? elli gold lazım, bir dakika. Allah kahretmesin. Allah kahretmesin, terste kaldı. Hmm, Kazik söyleyeyim. Kazik söyleyeyim, herkes geliyor. <laughs> Tamam beyler, tamam ya, çok istiyorsunuz biliyorum da ya bu kadar da şey yapılmaz ki. Ağır ezilmişler bu arada. Çok ağır ezilmişler. Ve karşı takım bildiğiniz rakibi başka bir serverdan gelmiş gibi yani. Hani bunlar Kore Challenger seviyesi, bunlar normal T R bronzmuş gibi öyle böyle ezmemişler yani. Niye böyle ezmişler hiçbir fikrim yok. Ben şimdi aşağı gidiyorum. Bizim takımdan bir uzak duralım. Bu arada bakmayın böyle yirmi ikiye beş olduğunu. Bir anda bu Kha'Zix iki tane kill alır. Şunları bir keser, bir, bir şeyler olur. Kasılırlar. <laughs> Oğlum bu oyun niye böyle? Herkes niye... üç kişi nala bu kadar mı korkuyorsunuz benden ya? <laughs> Oğlum az önce beni üç kişi kesmediniz mi? Ya bu şu chat yapma olayını ya kendini bu nasıl böyle görebilir? Bak kendimi ben, beni üç kişi kesiyor. Ben şunu diyemiyorum. Benden bu kadar mı korkuyorsunuz ya? Hiç aklıma gelmiyor böyle şeyler. Adamda nasıl bir ego varsa diyor ki üç kişi bana geliyorsunuz. Benden nasıl korkuyorsunuz acaba siz ha falan. Oğlum sen nasıl bir... <laughs> Aa, evlerden ırak. Yemin ediyorum böyle arkadaşım olsa tokatla döverim ya. Tokatla döverim kendine gelsin diye. <laughs> Ya ne? Kanka neden buraya T P attın, parayı bölüyorum benle? Birazcık fazla vurdular. Oğlum her şeyin her şeyini bana bas dedi. Sana bir şey basmadım ben. <laughs> Sana ben bir şey basmadım bile. <laughs> Yumrukla. <laughs> Bu çocuğa gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum ya. Vallahi bak yani kelimelerim yetersiz kalıyor. Vallahi diyecek bir şeyim yok. Yazık, Allah anana babana sabır versin. Bu arada şundan çıkalım ya. Çok fazla şey yapmayacağım. Hemen devam. Hemen devam. Adamı düz yumrukla dövdüm yani. Ne şaklı bana, sana basmayacaksa neden var?
Kha'Zix ya. Kha'Zix ya. Kha'Zix'i kovalıyorsun. Görüyorum. Ama yakalayamazsak bak. Dur bakayım. on bir level oğlum. Kha'Zix sen on level'sın. Evelynn. Neden onu kovalıyoruz abi ya? Onu neden kovalıyoruz biz? Kha'Zix'i neden kovaladığımızı biri bana... Tamam. Tamam. Hallettik abi. Hallettik. Gelmişken şunu da alayım. Şunu da alayım madem kimse almıyorsa. Ha Evelynn. Geliyor mu? Hı, tamam verelim verelim. Benim blue ile işim yok arkadaşlar. İyi olur da. Gerek yok yani çocuğun jungle'ını boş boş almaya. Level'da geri, geri kalmış zaten. Sett gel alak diyor. Ya oyunu bitirmek istemiyorum arkadaşlar. Biraz uzasın. Şu çocuk böyle biraz daha konuşsun istiyorum. Yani bu gel ya bak yorumlarda göreyim. G P bendim. Şunları düşünerek bunları söyledim şeklinde. Bir şey diyeyim mi? <laughs> Ya oğlum yapma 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 valla. Ya. <laughs> Ah! Hmm. Tamam okey. G P'yi öldürdüğümüz sürece sorun yok. <laughs> Şimdi bir şey diyecek mi? Aferin diyor. Aynen. Her şeyimi sana attığım için böyle oldu. Doğru söylüyorsun. <laughs> Ya bak ben kötü bir insan değilim arkadaşlar. Tamam. Zorbalığı seviyorum. Karşımdaki rakipten üstün olduğumu ona göstermeyi seviyorum. I am your superior diye kafasına basmayı seviyorum ama bu çocuk kendi kendine yap yapmıyor mu bunu ya? Ağzımı açmadım lan. Normalde döveceğiz. Arkadaşlar buna ben bir tane vururum şimdi. Bakın aynen dediğim gibi oldu deyip sunacağım ben. En fazla bu. Bu konuştukça hani daha çok böyle ezesim geliyor. Kafasına basasım geliyor ya. <laughs> Vallahi billahi ya. Normalde dediğim gibi bu maçın hakkı sinsi pençeydi. Yani basar basar iki tane vururduk. Ko- yetişmeye çalışıyorum. Ghost girme sebebim de bu zaten arkadaşlar. Sete biliyorsunuz. Bir şekilde bir mobility bir şeyler lazım bir yerlerden. Kankam dikkat. Kankam ölmeyin. Çocuklar da kasılsın birazcık arkadaşlar. Çekişmeli gitsin istiyorum ben. Hiç sıkıntı değil. Kazanmak kaybetmek de gerçekten umurumda değil zaten. O da hiç sorun yok. Kha'Zix bana geldi. İki bir yumruk atayım. Şurayı bir alalım arkadaşlar. Şu altı yüz gold'u bir alayım. Bizim çocukları yediler bu arada. Şimdi geliyorlar. Bir tur denedik abi burayı. Bir tur denedik de. Dur dur. Nasıl denedik? Aa vurayım. Aa yetmiyor. Şu anda yetmiyor arkadaşlar. Şu an yetmiyor. Birazdan yetecek. Birazdan yetecek. Şunları da bir çıkalım. Bir tane de serek ekleyeceğim. Abi bitirme bitirme boş ver gel. Vallahi bitirme. Çok keyif almaya başladım. G P teşekkür ederim bu arada bana içerik sağladığın için. Farkında olmadan tamamen kişiliğinle o işte egonla vesairenle bana bu içeriği sağladığın için sana çok teşekkür ederim buradan da. Biliyorsun bak seni eziklemeye falan çalışmıyoruz burada. Neyse onu söylüyorum ben. Çok sağ ol. Allah razı olsun senden. Belki yaşı küçüktür arkadaşlar ya. Çok da şey yapmak istemiyorum. <laughs> Aklıma geldikçe gülesim geliyor yemin ediyorum bak. Geliyorum. Geliyorum. Aha.
Oğlum nereye gittin? Ah. Gel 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 gel. Bir, bir daha görünmez olduk. Bir saniye başka. Ghost'um devam ediyor. Ghost'umu yedim, bekliyorum, gel. Gel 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 gel. Kanka dur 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 dur. <laughs> Ya Kha'Zix, Kha'Zix elini ayağına dolandı, dur. Dur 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 dur. Lan çok hızlanıyorsun. Çarptan dolayı çok hızlanıyorsun. Kanka ya, kanka ya. <laughs> Oo. Bum. Normalde bak bu kadar sunacaktım G P. Ama sen böyle olduğun için arkadaşlar şu G P'ye vurdukça keyif almıyor musunuz diyeceğim mesela. <laughs> Yani yaptığın her hata burada şu anda ta- taşak geçilecek seninle. Yapmayın oğlum, kendinizi bu durumu düşürmeyin yani. Hemen bir red alalım arkadaşlar. Geliyorum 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 geliyorum. Ama o Cassiopeia sizi şey yapmaz mı şimdi? Kankam sana ne, nasıl yetişeceğim ben? <laughs> Çocuk bana zarar vermek için her şeyi yapıyor ya. Her şeyi yapıyor ya. Vallahi billahi adam her şeyi yapıyor ya. Dön bir tane Q çek. Daha fıçı patlatamadı çocuk oyunun başından beri. Oy! Oy! Oku. Kankam dur. Çocuğu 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 darlama. Seni kesebilir hala. Villa'da ne oldu bu arada? Villa'da bir çok bir, bir tık bir vurduk orada. Bir, bir şey oldu arkadaşlar. Garip bir şey oldu. <laughs> Kha'Zix çok eğlenceli bu arada. Kha'Zix'e bayıldım. Bayıldım abi Kha'Zix'e. Kha'Zix eline sağlık kardeşim. Ya herkesin eline sağlık şu oyunda G P hariç. Kanka ben alayım mı? Heh, sağ ol kardeşim. Bana çok lazım çünkü. Arkadaşlar son item Sterak'a gitmek istiyorum. Hem birazcık daha dayanıklı olalım ya da bir şey değil mi? Korkanın çocuğu olmaz. En kötü ölürüz lan. Dur dur. Dur ayarlayacağım. Ne çıktık biliyor musunuz? Yoğun mu çıktık abi? Ne diyor? Bu da E spam atıyor. Başka bildiği bir şey yok diyor birilerine. Oğlum yine kime sallıyorsun sen? Nasıl bir... <laughs> Ya sen nasıl bir salaksın? Vallahi arkadaşlar. <laughs> Allah'ım sen bana sabır ver ya. Yemin ediyorum nasıl bir insansın sen? İyi. Aha. Geliyorum. Yakalattır kendini Lux. Yakalattır kendini, yakalattır kendini, yakalattır kendini. Şimdi... Kankam birazcık şey oldu, fark ettim. Slowla, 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 slowla. Buna vermek istemiyorum bu arada. Buna vermek istemiyorum arkadaşlar. Ama çalma ya. Çalma ya. Aa bir dakika. Alev'in sonuncusu. Ay ay <laughs> Alev ejderi geldi. Tamam, bunu çalabilecek kim var? Kha'Zix var. Kha'Zix gelse benim yumruğum şu anda büyük ihtimalle onun çarpından çok vuruyordur. O yüzden ben giriyorum arkadaşlar.
Tamam. Dur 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 dur. Dur Beyza. <laughs> Ya support kesti oğlum seni. Support eforsuz kesiyor seni. Gözünü seveyim. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Q'suna double açtı, sonra R'sine flash attı. Düz attı. <laughs> Ya G P ya. G P ya. Yapmayın oğlum şöyle şeyler. Bu arada konuşuyorum böyle ama tanıdığım kimse yok arkadaşlar. Normal ranked girdim. Çocuklarla tamamen arkadaş oldum yani şu anda. Başka bir şey yok, sebebi yok. Hadi let's go. Let's go, let's go, let's go. Geldim. Allah.
İşareti.
Oo! Oğlum ölüyorum lan. Dur, görünmezim Allah'tan. Nasıl ya? Ha? <laughs> Bak görünmezlik nasıl işe yarıyor. Nasıl işe yarıyor? Oo! İkili combo geldi G P'den. Oo! <laughs> Ya G P, G P. Ne olur çık. Ne olur çık hayatım, tam yeter. <laughs> YouTube Valiant yazalım. <laughs> Vallahi ben var ya hayatımda böyle bir adam görmedim ya. Arkadaşlar kırk K vurmuşuz. Bunun bence bir otuz beş K'sı falan G P'ydi zaten. Ee, bakalım alınan hasarına G P'nin otuz iki K almış. Hadi iki K Lux son fight'ta vurdu desek biliyorsunuz durumu işte otuz K vurmuşum G P'ye. Yani tamamen kendi kendine yapıyorsun. Yapma. Bu hayat bu kadar. Çok değer verme hayata bu kadar. Yani ölünce işte karşıya bok atmalar falan, bunları yapma. Gerek yok. Bak mutlu ol, eğlen. Suçu kendinde ara ki kendini geliştirirsin. Kötü bir niyetim yok yani bu <laughs> videoyu böyle atarken. Ya kötü bir niyetim olmasına gerek yok. Sen zaten kendi kendine rezil ettin ama sıkıntı değil, dediğim gibi. Ben yine yapıcı olayım sana. Ee, umarım hayatında kötü giden şeyler varsa düzeltirsin. Bu bir oyun. Eğlenmene bak. Beni çok eğlendirdin. İzleyicimi de çok eğlendirdiğini düşünüyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.